Kızma, ödeştik.
Ne alıp verdik ki ödeşmiş olalım?
Dün yolda sen bana güldün, bugün de ben sana.
Vay, o sen miydin yabancı efendi?
Sizde misafire yabancı mı derler?
Bazen de yabancıya misafir derler. İkisi de bir değil mi?
Hiç de değil, biri daha naziktir.
Bey İstanbullu galiba.
Evet, nereden bildin?
Nezaket dersine başladık da.
Yo,